Arkadaşlar merhaba. Bugün özellikle sizden gelen bir soruya cevap vermek istedim. Soru şu. Özellikle alım yapılırken çekili altın dışında zinetlerden hangisini alsak daha az zarar ederiz? Yani alış satış arasında en az fark olur. Çeyrek altında mı, yarım altında mı yoksa tam altında mı? Tam altının diğer bir ismi de tektir bu arada. Özellikle Cumhuriyet diye başlangıcında geçer. Cumhuriyet tam altın, Cumhuriyet yarım altın ve Cumhuriyet çeyrek altın. Şöyle söyleyeyim. Cumhuriyet çeyrek altın 2760 lira eskisini satışım. Yarım eski satışım ise 5520 lira ve özellikle tam altın içinde söyleyebileceğim yeni satışım 11.070 lira. Fakat şöyle bir şey söyleyebilirim. Yeni almak mantıklı değil. Hele ki özellikle senenin bitimine geldiğimiz zaman eski almak daha doğru diyebilirim. Ve bunun yanı sıra işçilikleri en az olan yarım altındır. Yarım altın her zaman diğerlerine göre daha az işçilikli olur. Çünkü en az satılan özellikle tam altın ve çeyreğe göre yarım altındır. Bu şekilde bugün bilgi vermek istedim.